TKP'den Haberler başlıyor. Merhaba, bugün 12 Haziran Cuma. TKP'den Haberler programı ile birlikteyiz. Boyun eğme bu hafta yeniden basılı olarak dağıtıma çıkıyor. Geçtiğimiz aylarda yayına online olarak devam eden gazetenin bugün yayınlanacak 224. sayısı ABD'de yaşananlara ve patronların ensesinde izahının salgın dönemindeki çalışmalarına ilişkin döküm ve değerlendirmelere ayrıldı. Kapak yazısı şu cümlelerle son buluyor. ABD'de yaşanan büyük patlama, geçtiğimiz 50 yılda sık sık yaşanmış olduğu şekilde bir zenci ayaklanmasına daraltılırsa söndürülebilir. Öte yandan bugün asıl zor olan bu olacak gibi görünüyor. Siyahlar yaşadıkları haksızlık ve zorbalıklara karşı amansız bir mücadele veriyor ama nabzı asıl yükselten Amerikan kapitalizminin tüm yoksulların karşısına bir cehennem tablosuyla çıkması. Bursa'nın Yenişehir ilçesine bağlı Kirazlı Yayla köyünde flotasyon ve atık tesisi yapmak isteyen Meyra Madencilik şirketi iktidarın da desteğiyle çalışmalarına hız verirken direnen köylüleri yıldırmak için olmadık yollara başvuruluyor. Geçtiğimiz hafta Bursa Çevre Platformu'nun çağrısıyla Kirazlı Yayla'da toplanan komşu köyler ve Bursa'dan yurttaşlar, kaymakamlığın tüm tehditlerine ve jandarmanın engelleme çabalarına karşın gerçekleştirdikleri basın açıklamasıyla seslerini duyurdu. TKP Bursa İl Örgütü'nün de katıldığı basın açıklamasında eyleme katılanlardan 9 kişi gözaltına alındı. Birkaçı hakkında da adli kontrol kararı verildi. Tüm bu yaşananlar üzerine bir açıklama yapan TKP Bursa İl Örgütü açıklamasında şöyle dedi: Mahkeme sürecindeki ayak oyunları, jandarma ve kaymakamlık makamlarının çabaları ve iktidarın desteği hangi boyutta olursa olsun, yalnız Kirazlı Yayla ve komşu köylerinin değil, bütün Bursa halkının birlikte mücadelesiyle sermayenin doğayı talanına karşı duracağız. Siyasi, hukuki ve bilimsel tüm olanaklarımızı bu mücadeleye katacağız ve sermaye değil kirazlı yayla kazanacak. Türkiye'nin en uzun soluklu teorik yayını gelenekte bu hafta iki yazı yayınlandı. Yazılardan biri Bilim ve Aydınlanma Akademisi üyesi Tolga Binbay'ın geçmişten günümüze lider psikolojisi tabirinin eleştirisini yaptığı Sonrası hep farz, hep farz. Liderler ve Psikolojileri Üzerine Başlıklı Yazısı. Diğeri ise Ekin Sönmez'in ABD'de yaşanan son gelişmeleri değerlendirdiği Bir ABD'de Neler Oluyor yazısı başlıklı makalesi. Gelenek yazılarına Sol Haber portalındaki gelenek sekmesinden ulaşabilirsiniz. 1986 yılında ilk sayısı yayımlanan geleneğin geçmiş arşivine gelenek.org sitesinden ulaşabilirsiniz sınıfının karşı karşıya kalabileceği her saldırı ve tehlikeye karşı sınıfı aydınlatmak, bilinçlendirmek ve vereceği mücadelede donatmak amacıyla faaliyet yürüten emek merkezi geçtiğimiz günlerde TÜİK'in açıkladığı mart ayı işsizlik verilerine dair bir açıklama yaptı. Açıklamasında TÜİK'in rakamlarının aksine işsizlik oranının aslında düşmediğini belirten emek merkezi, her üç emekçiden birinin işsiz olduğunu, TÜİK'in pandemi ve krizin etkisini gizlemek için büyük bir nüfus kesimini işsizlik hesaplamalarına dahil etmediğini belirtti. Müzik Halkın Sağlığı programında bu hafta sağlık hizmetlerinin sunulmasındaki başarısının yanı sıra biyoteknoloji sektöründeki ilerleyişiyle de uluslararası alanda kabul gören Sosyalist Küba ele alındı. Küba'da biyoteknoloji alanında çalışan merkezlerin çatı kuruluşu olan Bio Küba Pharma'nın Bilim ve Yenilikler Direktörü Orlando Perez yayına konuk olarak Küba'nın pandemi dönemindeki bilimsel çalışmaları hakkında detaylı bilgi verdi. Halkın Sağlığı programını şu an dinlemekte olduğunuz TKP'nin Sesi podcast kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Küba ile ilgili daha ayrıntılı bilgi almak, 2002 yılından bu yana sürdürülen dostluk faaliyetinin bir parçası olmak isterseniz sosyal medya hesapları veya www.kubadostluk.org adresi üzerinden Jose Marti Küba Dostluk Derneği ile iletişime geçebilirsiniz. Müzik Nazım Hikmet Kültür Merkezi Ankara Nisan ayı sonunda sanat müzayede salonlarına, özel mülkiyete tabi koleksiyonlara, piyasaya, galerilere sığmaz, sığdırılamaz diyerek salgın günlerinde bir online sergi çağrısı yapmıştı. Çok sayıda kişinin salgın günlerinde çektiği karelerle ve özgün çalışmalarıyla katıldıkları Virüs isimli sergi geçtiğimiz pazar günü Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nin YouTube hesabından yayınlandı. Sergideki eserleri Nazım Hikmet Kültür Merkezi YouTube kanalı üzerinden izleyebilirsiniz. Patronların ensesinde izahından haberlerle devam ediyoruz. 5 Haziran'da patronların ensesinde izahı fatura soygununa karşı halka bir dayanışma çağrısı yaptı. Dağıtım şirketlerinin faturaları usulsüz düzenlediğinin ortaya çıkması nedeniyle Halkı elektrik, su ve doğalgaz faturalarını A ile paylaşmaya ve faturalardaki usulsüzlükleri ifşa etmeye çağırdı. Açıklamada birlikte mücadele edilirse zamların geri aldırılabileceği, usulsüzlüklerin ortaya çıkarılabileceği, dağıtım şirketlerine dur denebileceği belirtildi. <laughs> Patronların ensesinde izahı salgın süresince ağırlaşan koşullarda çalışmak zorunda bırakılan tüm market, kargo ve AVM emekçilerini yaşadıkları hak gasplarına karşı kendileriyle irtibata geçmeye, dayanışma ağına katılmaya, patronlara karşı örgütlü mücadeleyi büyütmeye davet ediyor. Bu hafta market, kargo ve AVM emekçilerine yönelik bir bildiri yayınlayan patronların ensesindeyiz ağı, normalleşme sürecinde yeni sorunlarla karşılaşan bu emekçileri sömürüye ve patronlara karşı örgütlenmeye çağırdı. Özel öğretim kurumlarında çalışan öğretmenler için sözleşmelerini yenileme dönemi pek çok usulsüzlük ve hak kayıplarıyla başladı. Patronların esesinde izana gelen ihbarlara göre öğretmenler bu yılda istifa dilekçesi imzalamaya zorlanıyorlar. Özel öğretim kurumları öğretmenlerin kıdem tazminatlarıyla sözleşmeleri bitene kadar almaları gereken maaşlarını ödememek için çeşitli yalanlarla bu yola başvuruyor. Patronların ensesindeyiz özel okul öğretmen dayanışma ağı bu sorunlarla karşılaşan öğretmenlerin nasıl bir yol izleyebileceği ile ilgili olarak bu hafta iki bilgilendirme notu yayınladı. Rusya'nın Amur bölgesinde bulunan ve ana müteahhitliğini Yamata Yatırım Şirketi'nin üstlendiği gaz işletmesi şantiyesindeki 1500 korona vakasının durumu gün geçtikçe ağırlaşırken Firma yetkilileri kendi üzerine düşen sorumluluktan kaçınıyor. Şantiyede gönüllüleri de bulunan patronların ensesindeyiz inşaat işçileri ağı, yaşanan sorunlara ilişkin kamuoyuna bilgilendirici ve yetkili firmaya çağrıda bulunan bir açıklama yaptı. Açıklamada konunun sonuna kadar takipçisi olunacağı vurgulandı. Yayınımızı Bilim ve Aydınlanma Akademisi'nden haberlerle sonlandırıyoruz. 2017 yılında çok sayıda disiplinden bilim insanının toplumdaki gericiliğe ve üniversitelerdeki idealizme karşı mücadele etmek için yan yana gelmesiyle kurulan Bilim ve Aydınlanma Akademisi internet üzerinden başlattığı aydınlanma seminerlerini sürdürüyor. Her perşembe saat 21'de Bilim ve Aydınlanma Akademisi YouTube kanalı üzerinden canlı yayınlanan sunumlardan dördüncüsü dün akşam Bilim ve Aydınlanma Akademisi'nden Yıldıray Ozan'ın katılımı ve Engin Özkan'ın moderatörlüğünde matematikte sonsuzluklar üzerine gerçekleştirildi. Bilim ve Aydınlanma Akademisi'nin etkinlik takvimine, raporlarına ve bilimsel dergisi Madde, Diyalektik ve Topluma ulaşmak için sosyal medya hesaplarını takip edebilir veya bilimveaydınlanma.org adresine girebilirsiniz. TKP'den haberler sona erdi. Haftaya görüşmek üzere.